Evet, hikayemiz başlıyor. Birinci bölüm. Ceyhun Arlanmaz'ın, yani namı diğer Ceyar'ın İstanbul'un en güzide semtinde her daim pırıl pırıl olan dairesi. Ceyar yine bütün gün insanlara kötü davranmış olmanın mutluluğu içinde kapıdan içeri girer.
Seval! Buraya gel.
Ah Ceyar, çok özür dilerim, kapıyı açar açmaz yanında olamadım. Affet beni. Günün nasıl geçti biricik erkeği?
Çok iyi geçti. Öksüz ve yetimlere ait bir yuvayı satın alıp kuru yemişçi dükkanı yaptım. <laughs>
Peki o zavallı çocuklar ne olacak?
Merak etme, iyi olacak. Sokak kapısının önünde yatmalarına izin verdim. <laughs>
Ceyar, bu korkunç bir şey.
Biliyorum. <laughs> Seval, buraya gel. Şimdi kapıya bak.
Sen nasıl istersen Ceyar. İlhan Bey hoş geldiniz. Girsenize içeri.
Kusura bakmayın. Varsa fazla bir...
Sen ne yüzsüz adamsın ya. Sürekli bize gelip evimizde fazla ne varsa alıyorsun. Ne yüzle geliyorsun bu eve? Şimdi ne istiyorsun kardeşim?
Taşınıyorum beyefendi, bavul.
Öyle desene İlhan. Hemen getiriyorum.
Taşınıyor musunuz ama neden?
Bir bilsem. Hanımefendi yarım saat önce dış işlerinde bir Rus yetkilisine tercümanlık vazifemi yapıyordum. Daha cümlemin yarısındayken bir adam geldi. Derhal eşyalarımı toplayıp ülkeyi terk etmemi söyledi.
Peki Cem? Ne yapacak çocuk tek başına?
Bilmiyorum. Artık okuldan gelsin oturup konuşacağız.
Al bakalım. Hadi. Sana Afganistan'da başarılar dilerim.
Sağ olun. Beyefendi Afganistan'a tayin olduğumu nereden biliyorsunuz?
Altıncı hissim kuvvetlidir benim.
Bu yaptığım büyük bir kabalık Ceyar.
Biliyorum. <laughs> Seval, buraya gel. Şimdi kapıya bak.
Sen nasıl istersen Ceyar.
Merhaba İlhan dayı.
Ay Cem, daireleri karıştırdın galiba. Burası Ceyar amcanın evi.
Aa, çok özür dilerim Seval teyze. Kapıları karıştırdım. Sabah okula giderken kafasında naylon çorap olan bir adam apartmanın önünde yolumu kesip gözlük yerimi kırdı. Önümü göremiyorum.
Aa, vah vah vah.
Önüne baksana kardeşim, kör müsün?
Çok özür dilerim Ceyar amca.
E, bağırma çocuğa Ceyar. Görmüyor musun? Görmüyor. Söyle bana Cem, senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Seval teyze, okuldan atıldım.
Ama nasıl olur? Sen sınıfın birincisi değil miydin?
Öyleydim. Ama öğretmen bugün habersiz sınav yaptı. Kırık not alan sınıfta kalacak dedi. Ben de kaldım.
Neymiş o sınav?
Nöroloji.
E dersini çalışmazsan olacağı bu. Hadi şimdi git eşyalarını topla. Yarın ilk otobüsle Erzincan'a gidiyorsun.
İyi de Erzincan'da ne var?
Senin kaydını yaptırdığım ilkokul var. Bekle, al şu kağıtları.
Aa, bu ne Ceyar?
Sabah biraz üşüdüm de senin çoraplarından birini ödünç alayım dedim.
İyi yapmışsın.
Şşt, al bakalım. Beni Ceyar amca yolladı de. Hadi Allah zihin açıklığı versin.
Çok teşekkür ederim Ceyar amca.
Hadi şimdi doğru evine. Eminim İlhan dayının da sana bir sürprizi vardır.
İyi de ben gözlüksüz bizim daire nasıl tanıyacağım?
Buradan çıkınca sola dön, doğru git, burnunu ilk çarptığın kapı. <laughs>
Bu yaptığın çok yanlış Ceyar.
Biliyorum. <laughs> Kapıya bak Seval.
Sen nasıl istersen.